Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Youtubers Life serisine başlayacağız arkadaşlar. Bu videomda sizlerle beraber Youtubers Life'ın birinci bölümünü çekeceğiz. My Friend Pedro serisini bitirdim çünkü çok az izleniyordu. Ee, artık Youtubers Life serisine başlamayı düşündüm. Çünkü başka yapacak bir şeyim yoktu. Her neyse arkadaşlar, e, ben oyuna gireceğim. Oyunu açınca sizlere e, kaydı yeniden açacağım. Bu videolar uzun sürecek, bir yirmi dakika falan sürecek bu videolar. Ee, kanalıma abone olup videoma like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumları da asla ama asla yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyunu açtım. Ee, ben önceden oynadım biraz ama e, sizinle beraber yeni oyun yapacağım. Şimdi gelelim oyunumuza, buralara geçelim. Arkadaşlar bu arada benimki birazcık eski bir versiyonu. Şimdi buradan adımızı yapalım, karakterimizi. Tamam, burası böyle kalsın. Ee, saç olarak şunu mu alsak? Bunu mu alsak yoksa bunu mu alsak? Ya da bunu mu alsak? Bence bunu alalım. Saç rengimiz koyu kahverengi olsun. Gözlere gelelim. Kahverengi gözleri iyi. Tamam, buraya da geçelim. Ee, sakal sadece şey olsun, böyle olsun. Yok, bu da yakışmıyor, kalsın. Ya da yok, şöyle olsun. Ee, şöyle saç kısmında bir değişiklikler yapalım. Nasıl yapalım mesela? Yok ya, bizim adama sakal yakışmıyor. O zaman çıkartalım hemen. Tamam. Ee, şimdi e, bu kısım ne? Ha, şapka. Okey, şapkamız bu olsun. Hmm, tişörtümüz şu güzel. Şu kalsın. Pantolon olarak çok güzel oldu. Tamam, bu kalsın. Bir şöyle güzel bir tane kırmızı. Tamam. Gözlük.
Gözlük de olsun. Tamam. Tamam, her şeyi yaptık. Şimdi buradan e, Superstar. Geç. Oyun. Tamam. E, ismimi direkt kendi ismimi koyacağım. Tamam, yazdık. E, YouTube kanalımın ismi şöyle Ali Yıldırım Oyun Konsolu. Evet arkadaşlar, e, kanalımızın ismi de bu olsun. Şimdi devam edelim. Yüklensin, başlayalım oyuna. Tamam, bunları falan diyor. Şöyle falan filan yap diyor. Şöyle yap. Açık kaydırırsak olur bak. Tamam. Ya öğreticiyi geç diyelim. Kameramızın açısını düzeltelim. Bence böyle iyi. Tamam. O zaman şimdi ilk videomuzu çekelim. Yeni oyun videosu. Evet, bunu oynayacağız. Düşük bir video ama oyun ama yine de videoyu başlat. Evet, şimdi şunları ayarlayalım. Bu arada arkadaşlar ben de biraz kaç söz söylemeyi unuttum. O yüzden kusura bakmayın. Artık böyle idare edeceğiz. Ee, iş videonun ismi şey olsun. İlk videom olsun. Tamam, şimdi kayda girelim. Normal oyun. Profesyonel yorum. Ha, burada zaten sadece ikiyi seçebiliriz.
Tamam. Şimdi ne yapalım? İlk başta şöyle mi yapsak acaba? Şunu şuraya koyup böyle mi yapsak yoksa şöyle mi yapsak? İki boş oluyor ama burada böyle boş oluyor. Böyle yapalım. Ee, başlık okey, hepsini koy koyamıyoruz. Tamam, e, yumuşak odak olsun. Tamam. İlgi gayet iyi. Evet, oyun birazcık düşük ama neyse. Bakalım ilk videomuz ne olacak. Videoyu yayınladık. Şu an bilgisayarımız edit yapıyor. Evet, ilk videomuz yüklendi. Bir dislike var. Bakalım yorumlara. Beni böyle ilk ben böyle ilgi görmüş bir YouTuber. YouTuber'ın bu kadar kötü düzenleme yaptığına inanmıyorum. Biraz ders alma senin ve izleyicilerin yararına olur. Sen ne anlarsın ya? Hadi geç. Tamam, görev tamamlanmış. Şöyle şunu da tamamlayalım. Tamam, gidelim o zaman. Ee, sen git ders çalış. Ta kanalıma abone olan hiç kimse yok ya. Keşke ismi böyle yapmasaydım ilk videom diye. Çoğunlukla bana da hep, aha bir abone. Çoğunlukla bana da hep böyle oluyor ya. Video gönderiyorum, sadece izleniyor. Neyse. Şunu da yaptık. Şimdi o zaman yeni e, alışverişe gidelim bir. Yani oyun alacağım. Amazing Gone. Şimdi güzel bir tane oyun alalım. Evet, Half-Life mı alsak, bunu mu alsak? Biraz daha aşağı. Evet, bunu alalım. Daha güzel. League of Legends ya da Legends işte, yanlış da okumuş olabilirim, sorun yok. Evet, şimdi kargomun gelmesini bekliyorum. Sen de git orada yine ders çalış. Şunu da alalım. Tamam, hadi sen git ders çalış. sıfır nokta iki dolar kazandım bu videodan. Tamam, senin oyununu alalım. Şimdi o oyunu bir çekelim. Oyun videosunu çekelim. Evet, şöyle oynanış. Videoyu başlat. Oha, ne çabuk dokuz dakika sürdü ya. Neyse. League of Legends oynanış bölüm bir. Hadi bakalım. Oyna.
Konsola çıkardı. El sallayarak merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar diye falan giriyor herhalde. Her neyse. <clears throat> Ana menü, komik yorum yapalım. Tamam, en azından e, mutlu ifade yapalım. Evet. Böyle şimdi bunu editleyelim. Tamam, hepsi, her şey tam kendi birbirine uyuyor. Aynen, muhteşem bir edit oldu. Şimdi yumuşak odak ve e, başlık. İlgi iyi. Oyunda popüler. Neyse, e, burası böyle, videoyu yayında gitsin. Sen de git bir e, yine ders çalış. Bakalım e, tarih Ocak otuz bir Ocak'ta sınav varmış. Hiç arkadaş falan filan yok mu ya? Neyse, yetmiş dolarımız var. Ee, ne yapalım? Şunu şuradan e, görevi aldık. Tamam. Şuradan şöyle e, bir tanesini seçelim. Dans ederek selamlama diyorum. Bir daha seçecek. Kısa yorum. Tamam. Böyleydi. Bir tane özelliğimiz var. Bu iki istiyor. Bu da bir istiyor. O zaman bir tane şuna verelim gitsin. Şuna bir verelim. Tamam. Şimdi orada videomuz yüklensin. Biz bir alışverişe gidebiliyor muyuz? Yok, gidemiyoruz. Video yüklenene kadar beklemeliyiz. O zaman sen de o arada git. Hiç durmadan ders çalış. Sonra da git e, birazcık uyu. Uykusu gelmiş. Ondan sonra da bir yemek yersin. Evet arkadaşlar, bu video e, ile ilgili yorumlarınızı yazmayı unutmayın lütfen. Sizin değerlendirmelerinize göre de yapacağım. Her neyse, bizim adamımız buyursun. Evet, bakın bu sefer izlenmeler de arttı. Aboneler de arttı. E, şöyle bir açıyla yapalım. Tamam, böyle olsun. Anne geldi odaya.
Evet, sarıldı. Bu hafta derslerine yeterince çalıştın. Tebrikler, aynen böyle devam et. Tamam diyelim. Ekstra para için çalış bir şey dedi. Ee, burada çalış açılmış. Ee, oradan altı saat çalış ve otuz beş dolar kazan. Sonra da e, yeni bir şey alırız. Bilgisayar ekipmanı falan alırız. Sen bir çalış gel, bakarız ona. O adamımız acıkmış. Tamam, şu alışveriş bir yapalım. Adamımızı doyururuz. Şimdi e, P C World. Evet. Şimdi yeni kasa iki yüz elli dolar istiyor. Klavye on altı dolar istiyor. Monitör doksan dolar istiyor. E, monitör haricinde diğerlerini alabilirim herhalde. Evet, alabilirim. Şöyle alayım diğer hepsini. Evet, bir tek şuna param yetmedi. Mikrofona kadar her şeyi aldık. Bir tek mikrofona param yetmedi. E, üç tane şey kaldı zaten sonda. Video on üç dakika olmuş, vay be. Her neyse, sen git ders çalış. Ya da yok, ders çalışma, sen git normal çalış, yine altı saat çalış, otuz beş dolar al gel. Okey, ekipmanlarımız geldi, açalım. E, kulaklık gelmiş. Tamam, sonra hangisi geldi? Klavyemiz gelmiş. Sen yeni oyun videosu değil de sen git yemek ye. Bayağı acıkmışsın. Yemek ye. Tamam, sonra da git çalış yine. iki saat büyük annene yardım et, on dolar kazan gel. Şunu da açalım bir. Faremiz gelmiş. Bu da kamera olmalı. Yani kamera da geldi. Tamam. Başka da gelen bir şey yok zaten. Kanal burada gayet iyi gidiyor. Evet. Sonucu göster. Evet, gayet iyi. Şimdi aynı oyundan bir tane daha çekelim. Hatta yok. İlk başta bir alışverişe git, sonra sen bir uyu. Sonra video çekeriz. Yeni bir oyun alalım. Amazing Gone. Evet, şu güzel bir oyuna benziyor ama çok para gidecek ya. Şunu alırız.
Tamam sen şimdi git yat. O gelir. Şunu şöyle. Hemen toplam sekiz yüz otuz dört izlenme olmuş zaten kanal. Uyu kardeşim. Sana aç diyelim. Tamam oyun orada kalsın. Biz şimdi yeni oyun videosunu çekelim. Evet. İlk izlenim yapalım ilk başta. Bakalım ilk izlenimimiz ne kadar. Ee, düşük çözünürlük. Filtremiz yok. Tek yönlü. Tamam. Onlar devam et. Evet. Yapalım gitti. Tamam sen git yap kaydını. Yeni evler alacağız. Yeni yerlere git. Daha iyi bilgisayarlarımız olacak. Güzel bir oyun aslında. Ben seviyorum oyunu. Ee, hangisini yapsak? Komik yorum yapalım. Gizli bir eşya buldun. Mutlu ifade. Tamam bu kadardı. O zaman şunu alalım. E şimdi bu buraya uyuyor. Bu da böyle buraya birazcık da olsun uyuyor. O zaman şey yapalım. Başlık ekle. Yumuşak odak. Artık hepsini ekleyebiliyoruz. O zaman iyi. Tamam. İlgi biraz az ama neyse tamam. Zaten olmazsa League of Legends'e devam edeceğim. E, kayıt on yedi dakika olmuş be. Evet gerçekten on yedi dakika olmuş. E, ben baya baya on yedi dakikadır kayıttaymışım. Neyse sen git bir e, ders çalış. Oyun gelir zaten. Oyun gelir diyorum. Oyun zaten o zamana kadar artık yüklenir YouTube'a. Neyse sen git şimdi bir de çalış. E, git gazete dağıt. Güzel para kazan gel. otuz beş dolar kazanırsın. En azından harçlığı alırız. Tamam sana şunu da e, alalım. Tamam. Şuradan kart e, tavsiye diyelim. Tamam bir tane daha varmış. Havalı selamlama. Tamam her neyse sen git yap.
Evet, video yüklendi. Bir tane dislike almış. Hemen bakalım. Ne demiş? Bu YouTuber ne yapıyor? İki hafta önce çıkmış bir oyun için ilk izlenim videosu yapmak çok kötü bir fikir. Sen git başkalarının videosunu izle en iyisi. Tamam, buraya boş vererek sonra oraya bakarız. Şimdi biz devam edelim League of Legends'e. Evet. Öyle oynanış. Evet, bunlar böyle zaten direkt böyle kayda başla. Ben ilk yani bu evdeyken direkt bilgisayar fulllemeyi düşünüyorum. Zaten kiramız yok, bir şeyimiz yok. Sadece ders çalışacağız. Normal çalışıp para kadar kazanacağız. Gayet iyi olacak. E, komik yorum yapalım. Aa, şimdi de yine bir tek bunlar kaldı. Mutlu ifade yapalım. Öf, bu ne ya? Dur abicim, kayıttayız ya. Her neyse, devam edelim. Tamam, şimdi şunu yapalım. Bu böyle. Evet, öyle hiç uymuyor. Şöyle yapalım. En azından şunlar iyi uyar. Tamam, şunların hepsini ekleyelim ve devam edelim. Evet, bin izlenme almış. Low Battle four. İlk izlenimde herhalde. Evet, güzel. iki dolar da oradan kazanacağız. Tamam, böyle yüklensin. Biz uyuyalım. Sana da bir çalışırım. Ee, hatta e, şöyle bir doksan yüz yirmi dolar falan biriktirelim. Ee, mikrofonla şeyi alayım. Monitörü. Yani bir dur ya. Sonra bir sonraki bölümde onlarla devam ederiz çünkü çok uzun sürdü. Sen git baş... Tamam, ayakkabı parlatıcı onu yap bari. Sonra bir daha eve gelince sonra bir daha ayakkabı parlatıcı yap o zaman. Tamam, sen öyle, sen ilk işini bir yap, sonrakine bakarız. O videolardan da para kazanacağız öyle. Hayır.
Bilgi tamir et diyelim. Tamam ya, o tamir edilsin. Benim kamera açımı niye bozuyorsun sen ya? Her neyse böyle olsun bari. Tamam sen git çalış, hiç ona bakma. Hadi bakalım. Lan niye olmuyor? Ya ben ne diyorum, neden olmuyor? Tamam dur ya. Ya öf, bir dur kardeşim ya. Tamam bir dur, alacağız biliyoruz. Bir dur, benim işim yok. Videoyu bitireceğim şimdi, bayağı uzun sürdü. Dur sana hiç bakamam zaten. Sen git paranı kazan. Hiç oturma, sen git bir otuz beş dolar daha kazan. Öyle eve gel, yeni eşyalarımızı alalım. Onlar da gelsin, bir sonraki bölüm onlardan devam ederiz. O zaman da e, kasayı yenilerim. Ya tamam yapalım ya, sonra çekerim. Ya Allah'ım ya Rabbi, bir rahat bırak lütfen ya, lütfen ya Allah'ım ya. Kaydı bitireceğim. Daha ne yapıyor ya? Tamam idea. Ya tamam tamam. Ha şunu al, şunu al. Fazla da para almak istemiyorum. Bir de şunu al, tamam. Tamam yeter onlar da herhalde. P C World Chest. İnşallah yeter, yetmezse bir daha gidip çalıştıracağız. Şu yirmi dokuz dolar. yirmi dokuz dolar değil, yirmi iki dolar dolar. Her neyse tamam yetti. E, sen git. Sen git bir uyu. Tamam bunlar dekorasyon şeyleri. Aa oyun mu? Ha. Tamam şimdi halı falan filan gelmiştir. Aynen onlar gelmiş. Seni de hemen açalım. Tamam sen bir dur kardeşim lütfen. Evet sonuncu halıydı bu. Tamam. Mikrofonumuz geldi. Evet monitörümüz de geldi arkadaşlar. Tamam ben şimdi bir oyundan çıkayım. Çıkış. Tamam.
Bayağı uzun sürdü. yirmi dört dakika falan sürdü. Neyse çıkalım. Tamam arkadaşlar, e, bu videoluk bu kadar. E, bir sonraki bölümün e, gelecek. Yarın gelecek. E, o zamana kadar görüşürüz diyorum. Ve yine söylüyorum, videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açıp ve yorum yazmayı asla ama asla unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Ee, bu videoluk bu kadar. Bir sonraki YouTubers Life serisinin videosuna, bir sonraki YouTubers Life bölümüne kadar görüşürüz arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bay bay.